Basın mensupları, öncelikle hepinize Arifenizi kutluyorum. Önümüzdeki yarınki yaşayacağımız, idrak edeceğimiz bayramında hepinize ve Türk milletine hayırlar getirmesini diliyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kayseri İl Başkanlığı'nın misafiriyiz. Aslında biz misafir değiliz, birlikte yürüyoruz. Misafir olarak söylemek de çok doğru değil. Bugün burada nezaketen bir toplantı yaptık ama sahalarda hep birlikte olacağız. Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti 2018'den bu yana Millet İttifakı'nın ana kolonlarını oluşturan iki parti. Ve bu partilerle özellikle de İYİ Parti'nin kurulmasıyla, Cumhuriyet Halk Partisi ile oluşturduğu birliktelik Türkiye'de büyük bir sinerji yaşattı. İşte bu iki partinin birleşimiyle Türkiye'de yeni bir siyasette alan açıldı. Yeni bir insanlar nefes aldı, nefes alır hale geldi. 14 Mayıs'tan itibaren de diğer paydaşlarımızla birlikte sahada herkes görecek ve onların abarttığı gibi, basından verdiği gibi bir seçim sonucu alamayacakları ve Millet İttifakı'nın zaferiyle sonuçlanan, daha doğru milletin zaferiyle sonuçlanan bir seçim yaşayacağız inşallah. Bunu Kayseri'de bizler birlikte gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl adaylarla hiç şaibesi olmayan, hiçbir kendiyle alakalı hesabı olmayan insanlardan oluşan bir aday profili var Kayseri'de. Herkes her sokağa girebilir, herkes her caddeye girebilir, herkes her esnafa gezebilir. Hiç kimseden tepki almadan hayır dualarını alarak çıkacak insanlardan oluşuyor. Hiç kimsenin arkasında bir bagajı dolu hali yok. Bu çok önemli Kayseri için. İnşallah biz bu seçimde Türkiye'nin kaderini değiştireceğiz. Türkiye'nin nefes alır hale getireceğiz insanlarını. Gençlerini yaşanabilir bir ülke haline getirip Türkiye'de kalmalarını sağlayacağız. Burada üniversite bitirip doktor olup da burada iş beğenmiyor diye dedikleri insanların gidip de Almanya'da veya İngiltere'de veya Fransa'da garsonluk yapmadığı bir ülke haline getireceğiz. İnşallah bu ülkede 90 puan alanla 70 puan alanın aynı olmadığı, 70 puan alanın işe girip 90 puan alanın dışarıda kaldığı durum olmayacak Türkiye'de. Ve herkesin nefes aldığı, evine ekmek götürebildiği, herkesin bu ülkenin gelirlerinden eşit, adaletli bir şekilde yararlandığı bir ülke haline getireceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Kayseri özeline tekrar dönecek olursak artık Kayseri bunaldı. Kayseri, Vizyon Kent Kayseri dedikleri Kayseri'nin tüm şehirleri gezdiklerinde Kayseriler görecektir ki ne kadar geride kaldığını. Bir zümrenin ya Türkiye'de sarayda olduğu gibi bir zümrenin çok iyi yaşadığı ve diğerlerinin hiçe sayıldığı bir Kayseri'yi de Kayseri olmaktan kurtaracağız inşallah. Kısacası Millet İttifakı'nın Başarısıyla sonuçlanan ve onların hükümetinde, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığında ve Sayın Genel Başkanımızın da inşallah önümüzdeki süreçte Başbakanlığında ülkemiz Cumhuriyet değerlerine saygılı bir ülke haline geleceğinin garantisini veriyoruz. İnşallah bunu hep birlikte başaracağız diyoruz. Tüm adaylarımıza ben başarılar diliyorum. Mecliste diğer seferde çok azınlıkta kalmıştık. Bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden vekilimiz vardı. Bir ben vardım. Kayseri'nin sesi olmaya çalıştık. Vatandaşın sesi olmaya çalıştık. İnşallah bu sefer çok daha kalabalık olup Kayseri'ye daha güzel hizmetleri iktidarda getireceğiz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Önümüzdeki bayramın tekrar hayırlar getirmesini diliyorum. Cumhuriyet Halk Partili il başkanımıza ve adaylarımıza da tekrar teşekkür ediyor. Başarılar diliyorum.